Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir seccade takımı dikeceğiz. Seccadesini dikeceğiz. Daha öncesinde böyle terlik torbasını ve havlusunu dikmiştik. Etual marka Osmanlı ipeğinin üzerine Fransız güpürü geçirerek hazırladık bunları. Bunların yapımı kanalımda var. Ayrı videolar şeklinde. Baştan sona kadar kanalımda var. Şimdi seccademizin yapımına geçelim. Kumaşım Etual marka Osmanlı ipeği, krem renkli. İki parça Osmanlı ipeğim var. Bir de bu şekilde elyafım var. 4 parça benim için yeterli. Fransız güpürüm var. Aynı desende. Mezromuz var ve uçan kalemimiz var arkadaşlar. Öncelikle kumaşımızın ölçülerini verelim. En kısmımız 77 santim. Boyu da 1,28. 128 santim. 77'ye 128 santim. Osmanlı ipeğimizin bir parçasını alıyoruz ve üzerinden ütü yapacağız arkadaşlar. Fransız güpürünü geçirmeden önce ütümüzü yapalım. Evet, ütüledik kumaşımızı. Şimdi kumaşımı tam orta noktasından ikiye katlıyorum. Ve tırnak ütüsü dediğimiz şekilde iz çıkartacak, kumaşımıza iz çıkartacak şekilde tırnak ütüsünü yapıyoruz. Bu kumaş zaten çok müsait bu şekilde tırnak ütüsüne. Şimdi buradan en baş kısmından ölçümüzü alıyoruz. 30 santim işaretliyorum. Buradan tırnak ütüsü yaptığımız çizginin hizasını uçan kalemimizle tekrar belirginleştiriyorum. Yani orta noktamı uçan kalemle belirginleştiriyorum. 30 santim işaret aldığımız yerden sağlı sollu 10'ar santim işaret alıyoruz. 10 santim bir taraftan, 10 santim de bir taraftan.
Şimdi güpürlerimizi yerleştireceğiz. Nereden olmasını istiyorsanız güpürünüzün oradan yerleştiriyorsunuz. Burada güpürünüzün şekli önemli. Ona göre yerleştirirsiniz. Bakın simetrisi olan parçayı yerleştirmek zorundayım. Mesela bu parçayı kesinlikle yerleştiremem çünkü simetrisi değil. Tam karşısına denk gelecek şekilde desenlerin aynı şekilde birbirine bakması gerekiyor. Eğer bu şekilde yerleştirmezseniz düzgün olmaz arkadaşlar. Zaten denk gelmez. Sürekli ölçüm yaparak burada ayarlamalarımızı yapmak zorundayız. Evet, buralar 27 santimdi. Aşağıya doğru düz bir şekilde gelebilmesi için buradan aynı güpürün aynısından devam etmemiz gerekiyor. Yönleri aynı tarafa bakandan devam etmemiz gerekiyor. Karşı tarafta gene aynı şekilde yönleri aynı tarafa bakan güpürü yerleştiriyoruz. Şimdi tekrar ölçümler yapacağız. Her iki tarafımızda eşit olmalı. Buradaki noktamdan dış noktalara doğru ölçüm alıyorum arkadaşlar. Buralar 14 santim. 14 santim olacak şekilde ayarlıyorum. Burada benim 10 santim bu kenarım. Yani bunu biraz daha iç kısma kaydırmam gerekiyor. Kaydırmayı yaptıktan sonra tekrar ölçeceğim. 14 santim 14 santim kalacak şekilde ayarlıyorum. Evet, şu anda 14 santime 14 santim olacak şekilde ayarlandı. Buradan farklı noktalardan ölçüm yapabilirsiniz. Pek çok noktadan ölçüm yapabilirsiniz. Önemli olan eşit olması. 30 santim olarak işaretlediğimiz yerden 20 santim aşağıya işaret alıyorum. 30 santim, 40 santim, 50 santim. 10'ar santim arayla işaretimizi alıyoruz ve 60 santim.
Güpürünüz nereye kadar gidiyorsa eşit aralıklarla bunu işaretini alıyorsunuz. Burada 10 santim işaretlediğimiz yer vardı. Oradan tutuyoruz cetvelimizi ve buradan 26 santim olan yere işaret alıyoruz. 26 santim, 36 santim, 46 santim ve 56 santim şeklinde. Şimdi aldığımız bu işaretleri cetvel yardımıyla orta noktasından birleştiriyoruz. Verev çizgiler elde edeceğiz. Güpürümüzün ucuna kadar arkadaşlar, güpürün ucu nereye denk geliyorsa oraya kadar yapmanız yeterli. Aşağı kısmı da düz bir çizgi çekiyorum. En alt kısma. Karşı tarafta tekrar aynı işlemleri yapacağım. Şimdi burada bitiş noktamı dikkate alarak tam karşısına gelecek şekilde cetveli koyup tam karşısına gelecek şekilde bir nokta bırakıyorum. Sadece bir nokta ile işaretliyorum. Tam karşılarına gelecek şekilde bitiş noktasının karşı hizasında. Şimdi de orta noktasından o noktaları birleştiriyoruz. En alt kısmı da bu şekilde birleştirdim. Bu aşamadan sonra artık iğneleyebiliriz. Dilerseniz iğneledikten sonra tel alabilirsiniz arkadaşlar. Kaydırma yaparım diye düşünüyorsanız tel alabilirsiniz. Fransız güpürünü arka kısmına tela da yerleştirebilirsiniz. Ben bu aşamada yapmadım onları.
Her tarafını iğneliyorum. Sıkı bir şekilde, sık olacak şekilde iğneliyorum. İğneleme işlemim bitti. Şimdi gösterdiğim noktalardan sarmamı yapıyorum. Buradaki hizaları takip ederek sarmamızı yapıyoruz. Belli bir şekilde gidiyoruz yani. Güpürümüz önemli. Güpürün hizaları nasılsa, yani şekli nasılsa ona göre gidiyoruz. Burada kesinlikle üst ipimiz ipek ipi olmalı. Piko ipi yapıyoruz üst ipimizi. Sarmamız kesinlikle belli olmaz. Nereden sarma yaptığımız belli olmaz. Evet, sarma işlemlerini yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Bunu yaparken dikiş ayarınızı ve dikiş genişliğinizi düşürmeyi unutmayın. Daha önceki videolarımda var bu dikiş ayarının düşürülmesi, dikiş genişliğinin düşürülmesi. Fransız güpürünü monte ettiğim diğer videolarımda var arkadaşlar. Dediğim gibi bütün Fransız güpürünü belli hizaları takip ederek yapıyoruz sarma işlemini. İğnemiz batık pozisyonda dönüyoruz kesinlikle. Evet, sarma işlemlerimizi tamamladık. Bütün her yerin sarmasını bitirdik. Bakın önden kesinlikle nereye sarma yaptığımız belli değil. Yani gittiğimiz yerler kesinlikle belli değil. Bunda önemli olan şey dikiş ayarının düşürülmesi, dikiş genişliğinin düşürülmesi, üst ipinin piko ipi olarak kullanılması arkadaşlar. Ve belli hizaların takip edilmesi. Şimdi diğer parçamızı alıyoruz. Üzerine yerleştiriyoruz. Net bir şekilde yerleştirmemiz lazım. Hiçbir yerinde kayma olmayacak kesinlikle. Şimdi de bu parçamızın üzerine elyafımızı yerleştiriyoruz.
Bu göstermiş olduğum kenarda açıklık bırakacak şekilde diğer kenarları düz dikişle dikeceğiz. Sadece göstermiş olduğum kenardan 30 santim kadar bir kısım açıklık bırakacağız. Diğer kenarları üst üste koyduğumuz bu parçaların hepsini dikiyoruz. Bunun için de iğneleyebiliriz. 1 santim genişlikten ya da bir makine ayağı genişliğiyle dikişlerimizi yapalım. Bıraktığım kısım hariç diğer kenarların dikişlerini yapıyorum. Burada dikişimizi yaparken gene iğnemiz batık pozisyonda köşeleri dönüyoruz. Evet, dikişlerimiz tamamlandı. Açık bırakmış olduğumuz alt kısmında, ayak ucu kısmında açık bırakmış olduğumuz yerden çevireceğiz. Ama çevirmeden önce son kez kenarlarda fazlalıklarımız varsa o fazlalıkları alalım. Çünkü artık çevirme işlemini yapacağız ve iç kısmına bir daha müdahale edemeyiz. Böyle fazlalıklar varsa çirkin görünmesin diye o fazlalıkları atan ipler varsa onları alıyoruz, kesiyoruz. Osmanlı ipeği birazcık atan bir kumaş. Evet, şimdi çevirebiliriz. Çevirirken köşelerimize dikkat edelim. Setenin olduğu yerden çeviriyoruz arkadaşlar burayı çevirirken. Elyafla bir parçayı tutuyoruz. Diğer parça setende kalıyor. O şekilde çeviriyoruz. Bütün kumaşımızı olduğu gibi çıkartacağız.
Sökücünün arkası yardımıyla köşelerimizi iyice düzeltebiliriz. Köşelerimizde potluk kalmayacak. Düzgün bir şekilde bütün köşelerimizi çeviriyoruz. Bu arada ben seccademizin arka kısmına pamuk seten de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben Osmanlı ipeğiyle kapattım ama pamuk seten de kullanabilirsiniz. Yani parçanın birisini pamuk seten de kullanabilirsiniz. Şimdi burada ayak ucunda açık bırakmış olduğumuz kısmı gösterdiğim gibi dikişle nasıl geliyorsa aynen o şekilde kıvırarak buraları da kapatacağız. Alta kıvırdığınız şekli takip ederek buraları kapatacaksınız. Bu kısmı şimdi ince bir şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Uç kısmından şöyle o açıkta olan kısmı ince bir şekilde dikeceğiz. Daha sonra bir parmak genişliğinde ya da bir makine ayağı genişliğinde bütün kenarı düz dikişle dolaşıyoruz. Gene iğnemiz batık pozisyonda. Evet, bütün her yerin dikişlerini tamamladım. Şimdi bu ortada işaretlemiş olduğumuz çizgimiz var. Buraları da düz dikişle işaretlediğimiz yerlerden dikiyoruz ki elyafımızda bir kabarma olmasın. Sabitliyoruz elyafımızı. İpliklerimizi temizliyoruz. Kalan giden iplerimiz varsa onları temizliyoruz. Arka yüzümüz bakın. Ön yüzü kadar dikişte her zaman için arka yüz çok önemli. Ön yüzünün temiz olması yetmez. Arka yüzünün de kesinlikle temiz olması gerekir. Bu çok önemli. Köşelerimiz Her iki köşemiz, köşelerin de muntazam olması önemli dikiş için. Bunları da ayarladıktan sonra işlemimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Ve şimdi artık buradaki uçan kalemimizle çizmiş olduğumuz işaretlerin silinmesine geldi sıra. Ütümüz çok kızgın değil, kesinlikle hafif bir ütü. Yani hafif sıcaklıkta bir ütü. Sadece izler kaybolsun diye bu işlemi yapıyorum. Orada çizmiş olduğumuz izler kaybolsun diye ütümüzle üzerinden hafifçe geçiyoruz. Kenarlarda çok kırışık gördüğünüz yerler varsa çok hafif bir şekilde bastırabilirsiniz ama burada maksat ütülemek değil, uçan kalemin izlerini kaybetmek. Ve seccademiz tamamlandı. En son bu şekilde bitmiş oldu. Bu işlemleri yaparken dediğim gibi arkada pamuk seten kullanabilirsiniz. Bunlar da diğer parçalarımız. Körüklü bohçasını dikmeyi düşünüyorum. Bir de tesbih kesesini dikmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bunları da inşallah ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşmaya çalışırım. Fransız güpürünü geçirirken biraz iç kısımdan sarıyoruz. Bunu daha önce de söylemiştim ben. Kaneviçelerde kesinlikle farklıdır sarma şekli. Arkaya tela yapıştırılır. Dantellerde de yine aynı şekilde arka kısmı tela yapıştırılır. Ben nasıl dikiyorsam, nasıl yapıyorsam sizlere de o şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sizler de denersiniz. Aşama aşama yaptığınız zaman kesinlikle rahatlıkla dikebilirsiniz bu parçaları. Beğenmeyi, kaydetmeyi, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Başka farklı videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.